Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir. Bugünkü hedefimiz ne?
Hedefimiz bir milyon bugün.
Tamam, bu bir milyon oldu.
Ben paraları alıp alıp kaçarım. Seni yalnız bırakırım, oldu mu?
Oldu. Ya bir önceki video bir milyon dedik.
Ne oldu?
dört yüz bin, üç yüz bin falan topladık.
Bir buçuk, bir buçuk euro oldu. Şey,
yüz elli bin miydi yoksa? Geçen video.
vallahi hatırlamıyorum.
Ben de hiç öylesine birini vurayım da. Bir şey değiştirdim
Ah, iki kişi oldu bu.
silahla da. Bir şey kontrol ettim ben de aslında. Bir bakayım şey e, uzaktan nasıl olacak?
Ben niye yapsın? No problem bro.
Yani on bir saniye, on saniye bakayım. Yukarı çıkayım. Bir uzaktan birini alayım.
Yap ayarlarsın yap.
E zaten üç saniye kaldı.
Bitti.
Benim geçen e, kırmızı ışıktı değil mi?
Hmm, Ya,
Şimdi yeşil.
Allah sana bol şans iyi. Allah'a emanet.
Sana da. Sen de hakkını helal et.
Helal olsun yeğenim. Gözlük mü taktın kendine ya?
Ben mi? Yok, takmadım.
Gözlük var suratında.
<laughs> Olabilir. Belki maske. Dikkat etmedim.
Nereye ineceğiz?
Şimdi ee, bir kasabanın içine mi yoksa e, garajları garajları tutalım.
Kasabaya inelim. Nereye istersen.
Bayağı da arası var ama. Yok, tamam.
Ben yeni mahalleye doğru gideyim.
Tamam, ben de kesik başa. bir, iki, üç. Ben zıpladım.
Kas, kasapların orada buluşuruz.
Zıpladım mı? Ne saçmalıyorsun? Zıplamak değil ki. Atlamak. Zıplamak yerden olur değil mi?
Ee, o hep aynı. <laughs>
Türkçesi kısıt Sami.
Zıplayayım kafana. Bak hemen birisi geldi. Yok, ha, öbürü bak.
Kesik başın imamını aradın mı?
Ha, arkanda Ferit, arkanda, arkanda, önünde, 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 aşağında, aşağında, aşağında.
Dur. Yetişmedi bak benim şeyler. Aslında aynı anda sayılır başladık. Biri birimizi ateşleme ama.
Ah benim çıkamadım yukarı.
Olsun.
Şahise.
Bazuka var ha.
Bunda bazuka mı var?
Ya
Bunda bazuka varsa bende mazako var.
Masako mu? <laughs> Nasıl bir şey?
Mazako.
Masako. Hmm. Ben de havuza geleceğim.
Havuzdaki.
Havuzaki. Ha zaten sen benim e, şeyden ben senin üstündemişim. Bak fark et, etmedim havuzda olduğumu ha.
Aa, nerede bu abi?
Yukarıda seni de vuracak. Görmedi beni.
Doldu araba do araba da geldi.
Gelsin araba. Arabadan korkma.
Çatıya da.
Çıktın mı?
Lan şeydeyim ta içerideyim.
Ee, çatıda bizim arkadaş.
Çatıda mı ta?
Ya hesapta çatıda. Çatıda mı? Adam adam tozamış be.
Bu neymiş? Bunu da alalım.
Ha yok, bazukayı bulmuş.
Bir daha.
Ama bazuka iş yapmaz ki bize.
Kaçtı mı oradan o şimdi?
Kaçmış.
Ha, kaçtı ibine, korktu benim mazukadan. Ben garajlara gideyim yavaş yavaş.
Git.
Sen tam üstündesin. Oo, ateş eden var. Sen mi ettin ateş bana yoksa?
Yok, bazukalan denedim.
Korkuttun beni.
Kontrol ettim seni. Hazır mısın?
Her, her zaman hazırım.
Önceden indi değil mi? Bakacağız. Bırak bırak kaç.
Bravo. Bravo. Nereden girer ay?
Ne yapayım ki? Kendimi garantiye aldım.
Aa, nereye gittim ben?
Yok yok şey e, geri dönmesene. Gel.
Ben yere e, Oba. Vuruldun mu?
Vurdum birini ama. Şimdi istemem gidelim yanına.
İçeride.
Yok gelsene yanıma. Birlikte gidelim.
Nerede o?
Bak de. Bak dedim sana. Aa, beni vurdu. Önce beni iyileştir.
Ben de onu.
Ee, böyle giderse YouTube'dan başlığı kaldıracağım. Acemileri çıkartacağım artık.
<laughs>
Ne tarafa sürdün?
Yelek buldum.
Fazlalık gelen var mı senin?
Hmm, al bunu al.
Yok, bende hiç yok da.
Al al. Al. Para iniyor aşağı ama ne tarafa çok.
Şimdi biz temizlesek bir garajları ve bir sol yapalım.
Tamam.
Çoku ararken ağızdan da kalmıyor. Bak biri indi.
Ya dur orada dur, hiç tepişme. Ben arkandayım.
Bayağı bir arası var aslında bizle ama.
Var mı o zaman? Tamam. Hopa. Nerede öbürü Ferit?
Ee, büyük kamyon arkasında tır kamyonu var. Ha.
Aha arkanda Ferit, dikkat et.
Arkamda mı?
Hmm, arkandan da ateş ettiler.
Mermim yok daha, değiştireyim mermi.
Al buldum onu. Oo orada duruyor bak, hiç tepişmiyor.
Ben de senin yanına geleyim. O arkamızdan da var gelen ama.
Ya tam önünde orada, dikkat et.
Bu tarafta değil mi? Şimdi benim sol tarafımda.
Ya senin sol tarafında gene o.
Bu taraftaydı ama.
Ya orada da. Öbür taraftaki ne?
Öbür tarafı orada. Üstümüze gelecektir.
Gitme oraya. Orada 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 gitme.
Bir kişi mi?
Öldü. Öldü mü?
Tek miydi? Ya.
Ya tek de. Öbürü nerede?
Öbürü karşıda. Şimdi ben senden tarafa gelirim.
Ya. Oraya para indi karşıma.
Ya tam ya tam karşındadır. Ama kaçmış herhalde.
Oraya indi onu.
Gel sürelim bir. Ya hala pusuda.
Devam git. Ne var ne yok. Bir şey yok.
Yok, boş.
Sağ sol.
Temiz. Bak nerede bak. Şey kamyonun içine girmiş. Kamyonun içinde Sami.
Dur ben önce vurayım onu Ferit.
Sen beni bir hallet. Ha geldi mi? Vay be. Tamam.
Hallettim.
<clears throat>
Bir tane daha var galiba orada.
Vay be.
Gel gel gel.
Yok. Gerek yok hiç.
Gelen var mı? Bende de bir tane var.
Sen sen değil misin ya? Garajın içinde sen sandım bak.
Esas?
Ya
Nerede o Ferit? Görmüyorum onu.
e, vurduğumuz kamyonun ha, hemen karşı tarafında.
Aha. Ben durayım içeride.
Hı hı. Dursan içeride e, seni fark etmedi zaten. Dur. Ya fark etti seni, tepişemedi yerinden. Beni bekle, birlikte hamle yapalım.
Tam e, L K V'nin arkasında.
Ya L K V'nin arkasında mı yoksa biri indi.
Tamam. Bu öldü.
Bu vurduğumuz kişi indi. Bak garajın üstünde. Ben gördüm. Senin üstüne sana nişan aldı ha.
Ya şimdi beni de peşindeler de benim.
Ben sana şimdi yardıma hemen gelirim. Sen biraz.
Öldü o.
Yok, bir kişi daha var.
Sen görememişsin onu. Ha bak para da indi oraya.
İnsin para.
Aha. Şahis öldü beni ibne. İçeride garajda Ferit. Tam benim olduğum yerde ama kaçtı oradan.
Ya ya. İkisi, ikisi de mi?
Bir tane bir tane. O bunun attığı bu şey bak bir tane çatıda var çatıda çatıdan çatıda.
O üstüme indi. Ya ya çatıya üstüme. Bak.
Tamam var.
E, vurdum ama kaçtı ben. E, kaçma yerim yoktu ki.
Du Scheiß.
Sıkıştım köşeye.
Çok sinirlendim şimdi. Çok sinirlendim şimdi.
<laughs> Bizi değişik yere gönderecek. Ya da yok.
Ha, aa bak ne var orada.
İnmeseydi ne?
İnmedin ki daha havadayım. Giden var mı oraya acaba?
Var var, o üçü ikisi hala orada. Dönmesene o tarafa. Gel baştan biz girelim.
Hayır. Ha bak ne yaptım ben ona. Sen kimsin beni vurursun ha? Sen kimsin ha?
Birlikte gitseydik iyi olmazdı mı? Bekle bir ben de geleyim. <clears throat> iki yüz metre aramız ha. Bir motor bana mı acaba?
O hepsini parçaladım Ferit.
İkisini de mi?
Hemen hemen.
Hani yelekler.
Kendi yelek, yelek mi parçaladın?
O kaç kişinin de oraya?
Ya.
Araba da geldi, kamyon.
Hı hı. Ben de yalnız kaldım. Sen de yalnızsın. Sen dıştan girdin değil mi?
Neler, ben tam karşısındayım. Bak bir tanesi indi oraya. Tamam, onun işi de hallettik.
Helikopter biri para bıraktı ha.
Evet. Aa, kimse gidip alamıyor ha.
Şey ya, para gönderdi. Yani bıraktı derken
Tamam. Hepsi halledilmiş. Ha bak yaşı tabi iyi bile.
sen dıştasın işte.
Sen koş git oraya, koş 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 ben bu.
Bak işte dıştasın. Dedim ya sana dışta mısın?
Al. Kaç kişi orada patakladık yürü.
İyi yaptın.
Al para. Hopa. Kim bu? Öldürün öldürün arkamda.
Saldırdın mı?
Öldürün. Aha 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 aha. Ah düşer, çabuk yanıma gel Ferit, paralar gidiyor.
Geleceğim de ben de savaşacağım. Bak bak nerede hala.
Arkana dikkat et, arkana gelecek.
Gelse ne yapayım şimdi?
Bak. Al paraları, al paraları al.
Tamam alacağım şimdi, gelecek zaten, paraları alma kendi.
Ah orada. Ah, ah. Aldım bütün paraları.
Ah, bak başka yerden döndü ha.
Scheiße.
Beni de gördü o zaman.
Man.
Yok başkası bu. İtalyan. Gene aynı yere.
Fuck.
Gidelim gene aynı yere.
Ya aynı yere gideceğiz evet.
Kral Stadyum'da.
Ama kaç, kaçmıştır onlar orada.
Yok ya, kaçacak hem de. Sen bizden habersiz nasıl kaçacak?
Aa, hepsi gitti ha.
Gitmedi gitmedi.
Keşke alsaydın paraları.
Alsaydım
Ondan sonra kaçsaydı.
benim hesabım e, beni görmedi ya, paraları alma gelecek senin taraftan. İndin mi?
İndim çatıda.
Güzel.
Aa, gitmiştir onlar.
Sanmam. Bayağı toplamışlar ya oralara.
Temiz gibi.
Ya bence de kaçmışlardı şimdi Ferit.
Belli olmaz.
Yaptılar parayları, kaçtılar.
Hareket var sanki. Ben e, bir sen biz buluşalım birlikte.
Tamam bekle orada. Ha, gel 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 gel.
Dur bir silah var. Değiştireyim silahı. Bunu aldım.
Oo bak.
Tamam.
Kutular da var. Daha açık kutu da yokmuş. Açmamışlar.
Başka bir yere gideceğiz.
Bir domuza gitsek.
Ya gel böyle işte benim dediğim gibi. Bak e, bir kişi gitti.
Ne tarafa?
Domuza işte, domuz kumbaraya.
Yani domuz. İyisin domuzu.
Bu sensin. Bak bu tarafta adam. Yakın işte.
Gel.
Garajın içinde olabilir. Tamam, koru. Koru. Uzak şey yap.
Sen oraya bak, ben arkana bak.
Tamam, bu tarafta yüzde yüz. De bak nerede. Vur vur. Sen de vur, bizim paraları götürecek.
Tamam.
Başkaları var mı? Ben gidip teslim edeyim.
Al sen al al. Al yeri.
Çağıracağım. Sonra teslim ederiz birlikte.
O ateş eden var.
Ya ya bak. Ama
Arkanda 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 arkanda.
vur sen.
Tamam.
Tamam. Süpersin. Süperin ötesinde süper.
Ya, var birileri var da orada.
Tamam, varsa varsa bakacağız. Geldi mi?
Geldi gel.
Tamam. Ben seni korumaya aldım. Sen bir ver. Önce. Hı, olsun. Verebildin mi bari? Ya ben de veremedim ha.
Veremedim. Veremedim hatta. Man, ay ay nasıl sinirlendim şimdi, bulacağım onu, bulacağım.
Uzaktan vurdu bizi ha. Uzaktan vurdu.
Bulacağım onu şimdi. Bulacağım bulacağım.
Sniper. Aa, de, yerimizi değiştirdi.
Taş benim yerim. Nerede ki benim yerim? Tuşa yeri de kaybettim.
Yok yok tamam. Tamam tamam.
Domuzladık değil mi?
Ya vermişik ya paraları Sami.
Abi.
Sıfırız.
Ya da aldılar.
Yok nasıl aldılar? Biz şey, e, boşalttık hepsini.
Emin misin?
Ya ya.
Kralı buldum Ferit. Oo, kral dayak.
Sen krala mı gittin?
Dayak yedi. Oraya düşürdün beni.
Ben şeydeyim. Aynı yerdeyim. Bir araç bulup yanına geliyor.
Bak Tuşa vurdu beni. Nereden vurdu ha? Oo, sniperi var.
Bellidir zaten.
Kralım.
Uçağın içine bir yere gir gireceğim. Girebilirsem. Ha girdim, uçağın içindeyim Ferit.
Gir.
Ama yetişemeyeceğim bana. Yetişemezsin.
Bak şimdi.
Sen çok uzak. Oo sen dört yüz elli metre bendensin Ferit.
Ya.
Oo.
Bir posta daha gönderdim sana.
Aferin. Kral kaçtı zaten oradan.
Bir araç bulmalıyım, bir araç.
Şimdi sen neredesin?
Ben şeydeyim, yerimizdeyim.
Tamam.
Bu para gönderdiğimiz yerde.
Ha, gördüm seni.
Ben bir şey bulup sağ salim gelebilirsem yanına.
Gel şeye doğru gidelim Ferit.
Seni bir alayım.
Dur orada dur dur. Bak kim ateş ediyor.
Ateşliler.
Aha arkanda arkanda.
Ya artık geç. Seni yanından geçeceğim. Sana. Ha, sen varmışsın zaten. Savaşta mısın?
Vurdum ibini. Vurdum öldü ibine. Vuranı sana ateşleyeni
Tamam, parasını al. Biri başka daha varmış şey içinde. Hep yoktu zaten bir şey bende ya, üstte vurabilirsin.
üstte mi? Aşağı
İndi aşağı çünkü. Vursun beni, fark etmez. Sen vursaydın onu. Ne, camda neden değilsin? Arkandan gelir.
Aha içeri saklandım.
Ha, vurabilirdin. Saklanmana gerek yoktu.
Nerede ki o şimdi?
Bak bak.
Aha içeri geliyor.
Ya. Vurdun mu?
Aa bu şey yapma para da gitti.
Var mıydı bayağı?
Eh altı bin gitti ega.
Hı hı. İki kişi.
Şeyleri değiştire, değiştirseydim keşke önceden.
Neyleri?
İçeride o Ferit. İki kişi.
Ya ya iki kişi, iki kişi.
Aa iki kişi.
Öldün. Ölmedin.
Ölmedim ama
İçeride mi tam onlar?
ya içeride, ben dışarıda kaldım. Ee, küçük bir teknik sorun oldu da.
Ah dışarı.
İki kişi değil mi?
Beni de vurdu. Tam camın oradadım. Çıkmış dışarı.
Olsun. Ee, gene aynı yere mi yoksa?
Git git aynı yere. Uzak mı?
Bayağı bir arası var ama. Olsun. Bir şey kaybetmedik ki bunlara karşı yani paramız çok yoktu zaten. Zaten sıfırdım ben. Sen de sıfırdın en son gördüğüm zaman.
Valla bende de sıfır yazardı ama onlar mı aldı? Ferit bilmiyorum.
Ya o zaman yok, biz gönderdik paraları.
Bir şey değil mi?
Toplam üç yüz elli dokuz binimiz var. O zaman değiştir rotanı. He?
Bir şey değil mi? Ha?
Bak. Tamam ya, geldim yanına.
Ha, arkamızda da var iki kişi.
Sen yoksa gıcık mı oldun şimdi?
Ya şimdi çok gıcık oldum gerçekten. Şimdi hiç bilmiyorum şimdi parayı koydum mu koymadım mı?
Sami bir baksan hesabımıza.
Ya belki sen şey yaptın onları Ferit.
Ha, hepsini ben yapmadım. Biri çatıda var indiğim yerde Sami.
İşte orada.
Vurabilir misin? Bana da biraz uzak gibi sanki.
Aha, onu göreyim orada. Aha, aşağı indi.
Birini ben şey yaptım ama zaten yaralıydı. Can çekmesin diye.
Tamam bu da öldü.
Tam, tam savaşın içine düştük ha.
Ah du Scheiße. Ah.
Dışarı çıkmasaydın ne bari.
Arkandadır Ferit.
Benim de arkamda bak.
Ya şimdi önüne bak, önüne bak, önüne, önüne, önüne. Oh,
Yapacak bir şey yoktu.
Egal, egal olsun.
Sağlı sollu çapraz. Hepsi oldu.
Ya, egal olsun. Olsun.
Tehlikeli bir bölge. Savaşırız.
Sağ, aa bak ben şeye gideyim Ferit. Yeşile gel. Uzak mısın yeşile?
Yeşil, yeşil, yeşil. Yok yok. Sen uzak. Ben çatıdan seni korumaya alacağım.
Çatıya düşüyor zaten.
Çatıya değil.
Çatı. Yok çatıda.
Çatı şey işte o teras mıdır nedir işte çatıda.
Aa çatıya düşmemiş.
Tamam. Ben seni korumaya aldım.
Kimse yok zaten. Kimse yok, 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 kimse yok.
Vardır, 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 vardır. Yeşilden tam olarak da bir şey göremedim. Tamam o zaman bir araç bulalım. Teslim edelim.
Ben evin içine, evin içine kaçtım.
Ev dolu.
Kaçtım bir evin içine Ferit. Şimdi domuz nerede? Bizim domuz suratlımız.
<laughs> Domuz baksana. Domuz ne Sami? Kumbara.
Domuzaki.
Schweine.
Schweine ha. Schweinhauptstraße.
Oo, gelenler var.
Hoş geldi, sefa geldi. Baktın mı sağ sol? Araç bir şey buldun mu? Ee, belki vardır.
Ya dışarıda vardı galiba bir tane araba.
Tamam. Ben bir yukarıdan bakarım.
Sen çatıya mı bindin?
Ya çatıya işte balkona.
Ben, ben de çatıda.
Ya sen de burada. Sen kal içeride.
İçeri mi gireyim? İyi, ben kapıyı gözetleyeyim o zaman.
Ya bakacağım bir sağ sol bakarım.
Ben kapıdayım. Az kaldı zaten bitmesine.
Gel kal içeride, kalabilirsin.
Sen kapıya dikkat et.
Ben farkında değilim ha. Nasıl bitti gene? Yarım saat geçti.
Ne? Sen kapıya dikkat etsene.
Kapıya mı? Helikopter var ya.
Gir içeri, kapıda dursun hani. Atalım bomba. Bunu da atalım. Aa.
Seni bıraktım.
Bırak bırak. Bitti zaten. Yok, bitti.
Güzel oyun oldu.
Yes.
Acemileri yavaş yavaş kaldırırız değil mi? <laughs> Acemiler grup bitsin.
Acem, acemiler, acemiler level, level ikiye üçe bindi.
Takım bitsin. Artık acemilik bitti.
Bak gördün, sen bırakmışsın, ben bırakamamışım işte Ferit.
Ya oldu Sami. Çok teşekkür ettim. İyi bir oyun oldu.
Evet. Bir, bir dahakine
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizi izleyenlere de buradan iyi seyirler diliyorum. İnşallah beğenirler. Bir başka bir videoda görüşmek üzere.
beğeniler beğen.
Herkese iyi akşamlar.
Bye bye.
Bye.